Evet, şimdiki aşamamız dediğim gibi bu taşları buradan örmeye başladık. Şimdi onları yapacağım. Ee, ilk baştaki ölçümüzü aldık, hizamızı aldık. Ondan sonra e, su terazisiyle ölçümüzü alaraktan devam edeceğiz. Evet, hadi devam edelim. Evet, akülü matkabım delmedi. Deler, deler de motoru da yer. Geçen öyle bir makinemi yaktım, zorladım. Baktım koku gelmeye başladı. O elektrikli matkabı kullanayım dedim. Şimdi bu deliklerin için açıyoruz. Onu anlatayım. Bu, bu duvarı, dış kaplama duvarını, süs duvarını örürken, örerken bir destek amaçlı. Bunları bir örme prensibi var. Türkiye'de pek kullanılmıyor bu tuğlalar. Dış cephe tuğlası. Genelde burada yüzde yetmiş, yüzde seksen bu tuğlalardan yapıyorlar evleri. Ama dediğim gibi ana tuğla yine o kırmızı tuğladan. Bunu kırmızı tuğlanın, şunu kırmızı tuğla olduğunu düşünün. Bunu da dış yüzüne böyle örüyorlar. Yani dış yüzeyinde herhangi bir siding kaplama veyahut da sıva gibi dış kaplama yerine bunu tercih ediyorlar. Hem daha e, dayanıklı. Evlerde daha güzel oluyor. Gerçi güzellik kavramı göreceli. Buralarda hep bunu kullanıyorlar. Bunu da örerken Ee, bu arkadaki duvarın normalde bir beş santim önüne yapıyorlar. Tabii bunun yüzey alanı az olduğu için devrilme ihtimali de çalışırken olabilir. Ee, onun dışında donduktan sonra herhangi bir ufak tefek oynamalarda filan kendini bırakmasın diye böyle arkadan destek yapıyorlar. Aslında şurada göstereyim. Şöyle bir şey kullanıyorlar. Benim bu kullandığım vidaya göre e, bunu örüyorlar. E, pardon, bunu içine sokuyorlar dübelle birlikte. Bu da böyle bu tuğlanın üstüne geliyor. Bir şekilde tutuyor onu. Destek alıyor oradan. Ben de yine aynı mantık yapıyorum. Aşırı yapmanıza gerek yok. İşte bir metrelik duvarda kırk santimde bir bunu yapsanız, şöyle devam edeyim örmeye. Görüyorsunuz elim çok yavaş. Şöyle devam ediyoruz. Hmm. Şimdi yapacağız bunu. Deminki açtığım deliği yanlış açmıştım. Şöyle bunu tutacak. Tam ölçülü yapamadım ama olsun. Pek önemli değil. Şapkadan da bir yanaşamadık şuraya ya. Şu küçücük duvarı örer, örürken bile böyle yamuk görüyorum. İşte zor iş. Biraz da huylu bir insan olursanız Allah yardımcınız olsun.
Şimdi burada durduk. Şöyle göstereyim. Yine çok güneş geliyor. Kusura bakmayın. Aa, şimdi buraya kadar ördük. Bundan sonra şu içeride bir kiriş diyoruz herhalde. Şu seviyeyle aynı seviyeye gelince üstüne kiriş koyacağız. Çünkü buraya da duvar geleceği için onu bir şekilde alttan destek olması lazım. O kiriş, e, bu kirişin içinde demir var. Hazır alıyorsun bunu istediğin ölçülere göre. Ondan sonra e, sen kesiyorsun. İstediğin ölçüye gelirken belli bir uzunlukları var. Buraya oturtturacağız. Üstüne taşı örmeye devam edeceğiz. Bir nevi şuradaki gördüğünüz bu demirden bunun gibi sonuçta bu görevi görecek. Şimdi buraya da bu hizaya kadar öreceğim. Şunun aynı hizaya gelince bu kiriş, e, kirişi koyup, kiriş diyorum hep, kirişi koyup e, duvarı örmeye devam edeceğiz. Şimdi öbür tarafa başlayayım. Oradan hizasını alarak onu örmeye devam edeyim. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bu ön tarafı ördük. Evet, şöyle göstereyim. Şimdi şu taş ve bu taşı ördüğümüz zaman en son terazide olması lazım ki bu üstüne koyduğumuz kirişte düz olsun. Bir oraya dikkat edeceğiz. Bunu koyduk. Bunu koyduktan sonra tekrardan üst sıraya da bir iki sıra ördük. Sanırım şuraya bir sıra daha çekeceğim. Gördüğünüz gibi fırınımız hemen hemen bitmiş durumda. Bunu yaptıktan sonra ne yapacağız? Şu görmüş olduğunuz çatı, işte hani atmalar falan atacağım diyordum. Şöyle atacağım. Sonra çatıyı yapmam lazım. Tavanın durmadan ıslak olup içerideki evet, betonu nemli tutmasını istemiyorum. Onun için de bir an önce onu yapacağım. Ondan sonra sanırım bu iş bitmiş olacak. Şöyle bir içine ışık tutayım. İçinde göstermek istiyorum. Bir saniye. Yanıyor mu ışığımız? Yanıyor.
Şöyle arkadaşlar. Bu gördüğünüz siyah yerler, arada boşluk gördükçe o dediğim ısıya dayanıklı harçla doldurdum. Şöyle biraz ince işçilik yaptık. Bir dakika. Şöyle görüyorsunuz. Videonun başında dediğim gibi şu alt üç sırayı harçsız yaptım. Bu kendi fikrinize göre değişir. Nasıl yapmak isterseniz. O alttaki üç sırayı harç koymadan üst üste koydum tuğlaları. Ondan sonraki tuğlaları ise aralarını harçlı olaraktan birleştirdik. Kubbeyi zaten ördüğümüz şekli biliyorsunuz. Yani çok aşırı böyle dört dörtlük simetrik olmadı. O da pek önemli değil. Bu yaptığım araları e, sonradan böyle dediğim gibi şu siyah şeyler doldurdum. Dışından da doldurdum. Şöyle bir sıvar gibi elimden gezdirdim, yedirdim ince deliklere. Zaten üstüne geldi elli santim kum. Evet, fırınımızın içi de böyle. Ee, şimdi benim bakış açım tam size şöyle göstereyim. Şuraya da şöyle ışık tutayım. Bakış açım tam buradan. Hani ben diyordum ya göbeğinize kadı olsun. Şimdi bakın, burası eğer yüksekte olsaydı fırının ağzı, ben bu sefer şöyle bakacaktım buraya. Bir saniye. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Bakın yüksekte olsaydı böyle bakacaktım. Ama ben şimdi şöyle bakıyorum. Yani buradan ekmek, pizza, pide gibi bir şeyler alırken durmadan şu şekil hafiften eğilmek zorundayım. Bir şey mi kaybettirir bana? Yok. Ama dediğim gibi benim yaptığım hatalardan ders çıkararaktan eğer yaparsanız bunları göz önünde bulundurun. Siz o hataları yapmayın. Dediğim gibi ben amatörce doğaçlama olarak yaptım. Birçok hatalarım oldu. Keşke böyle detaylı, biraz daha detaylı video çeken olsaydı ben de izlerdim. Bazı hataları yapmazdım. Ama sonuçta güzel oldu. Ne internette siz de görüyorsunuz ne fırınlar var. Komedi gibi adamlar onunla bile ekmek yapıyor, pizza yapıyor, pide yapıyor filan. Her neyse, dediğim gibi fırınımızın da son hali aşağı yukarı bu. Şu gördüğünüz boşluk ise arkadaşlar olmayacak. Şu yan tarafta yaptığım kaplama gibi tahtalar. Bunlar hazır, birbirine geçmeli, satılıyor. Bir tarafı dişi, bir tarafı erkek. Bu tahtalardan şuraya da kapatacağım. Burası kapalı olacak. Yani ben fırının çatısını göremeyeceğim. Gördüğüm yer sadece şöyle şu duvar olacak ve üstü bu tahtalardan olacak.
Burada herhangi bir yağmurda, rüzgarda filan bana bir e, zararı dokunmayacak bunların. Şu tarafı ise oturma alanımızın açık olacak. Evet, bir sonraki aşamada bilmiyorum artık çatıyı mı çekerim bilmiyorum. Görüşmek üzere.